Şimdi anne babalar açısından evlat çok kıymetli.
Çok.
En iyisi olsun istiyor ve bazen çocuğunu kendisini çok iyi tanıdığını düşünüyor.
Doğru.
Ki bazen çoğu zaman da iyi tanıyor.
Evet.
Ve tecrübelerini yansıtmak istiyor. Şimdi bu dengeyi sağlamak lazım, değil mi hocam? Yani.
Öyle garip bir döneme girdik ki, bak ne güzel bir söz var.
Hı hı.
Diyor ki gençlerin diyor aynada göremediğini olgun insanlar tozlu tuğlada görür.
Hı.
Ya şimdi hayat tecrübesi önemli, anne babanın tecrübesi önemli.
Çok.
Ama devir çok tuhaf bir devir.
Evet.
Anne babanın tecrübesi de şu anda tam yetmiyor. Anne baba da yönlendirmede, anne babalar, öğretmenlerimiz yönlendirmede bazen eksik. Bazen diyorum ya, bazen değil da eksik kalabiliyor.
Evet.
Bu işi daha profesyonellerle yapmak lazım. Gerçekten bu alana kafa patlatmış, vizyonu olan insanlarla bunları yapmak lazım.
Evet.
Yani sıradan öğretmenlerimiz, annelerimiz, babalarımız, ben. Bir işim değil çünkü benim işim değil.
Evet.
Bunun ustaları var.
Evet. Yani doğru kaynaklar, doğru bilgi.
Buna doğru kaynaktan akıl almak lazım. Anne baba. Anne baba ki akıl mantık olayı değil.
Evet.
Annelik babalık gönül olayı, içgüdüsel bir olay. Çılgınca, delice, delice bir sevgi var, muhabbet var. Ölüyorsun. Hani Anadolu tabiriyle kurban oluyorsun sen çocuğuna.
Evet, öyle hocam.
Olur kardeşim, anne baba çocuğu için kurban olur.
Kurban olur.
Eziyet çekilecekse anne baba kendisi eziyet çeksin, yeter ki çocuğu eziyet çekmesin. Ama bu öyle bir şey değil.
Evet.
Bu öyle bir şey değil.
Bu seçim gence ait.
Bu seçimde anne baba da biraz akıllı olacak. O kadar da sahaya çok fazla girmeyecek. Belli bir mesafede kontrollü.
Evet.
Anne baba akıllı olacak. Bu işi çok daha iyi bilen insanlarla çocuğunu buluşturacak.
Evet.
Eğer hani anne babalık yapacaksa. Yoksa işte illa tıp yazacaksın, şöyle olacak, işte öğretmenlik, şunun meslek garantisi. Korkarım anne babanın da tecrübesi artık yetmiyor.
Zaten biz öngöremiyoruz ki artık biz yaşlıyız. Şimdi anne babalar açısından söylüyorum.
Öyleyiz.
Dünyadaki devinim o kadar hızlı ki sizin çocuklarınız başka bir dünyada yaşayacaklar ve başka bir dünyada çalışacaklar.
Öyleyiz. Ay, Hazreti Ali'nin sözü ya. Bu Hazreti Ali'nin sözü.
Hı hı.
Of, kaç bin, 1400 sene önce, kaç sene önce. Diyor ki evlatlarınızı kendi döneminize göre değil, onların kendi yaşayacakları döneme göre eğitin diyor.
Evet.
Ya.
Yani bunu asla unutmamamız lazım. Asla unutmayacağımız konu bu.
Şimdi Türkiye'de korkunç bir hastalık var. El ne der?
Evet.
Eğer biz anne babaysak, akıllı insanlarsak, çocuklarımızı çok seviyorsak çocuklarımızı hemen bundan kurtarmamız lazım. El ne der?
Ne derse desin.
Konu komşu ne der? Arkadaşlarım ne der? Akrabalarım ne der? Hani biraz önce dedik ya, ver kurtul.
Ya çocuk bir sıralama geliyor. Arzu ettiği, hedeflediği, hayalini kurduğu yer orada yok, olmuyor. Ama mahalle baskı, herkesin bakışı onun üzerinde. Kazandı mı? Nereye kazandı? İşte anne ne diyor, baba ne diyor? Çocuk bir sene daha göze alamıyor baskıyı.
Evet, alamaması doğal.
Sırf şey yapmak için, o baskıdan lanet olsun Allah kahretsin deyip kurtulmak için, oh be demek için çocuk rastgele yerlere gidiyor.
Bir yere gireyim de bakarım sonra oluyor. Evet.
Anne babayı bir konuda daha uyarmak istiyorum. Yaşanmış örnek.
Hı hı.
Bir baba oğlunun tıp kazanmasını çok istiyor. Çocuk da Allah'tan çok üst düzey bir çocuk. Yani zaten ilk bine girmiş bir çocuk.
Hı hı.
Babasını kırmamak adına, bak acı örnek ama, gidiyor. 6 senelik okulu 10 senede okuyor.
İte kaka okuyor.
İTKK çünkü çocuğun gönlü orada değil.
Yok. Tabii. Hı hı.
Herkes mezun oluyor falan filan, ihtisas kazanıyor. Bizimki bitiriyor. 10 sene sonra bitiriyor ama. Ya ilk bine giren insandan bahsediyoruz. Sonra gidiyor babasına diploma. Diplomayı birkaç parça, tıp diplomasından bahsediyorum, yırtıyor.
Evet.
Babasının böyle önüne koyuyor masaya. Babacım diyor, şu ana kadar senin istediğin gibi bir hayat yaşadım. Eğer iznin olursa bundan sonra kendi istediğim gibi bir hayat yaşamak istiyorum diyor.
Yazık ama 10 yıla mal olmuş.
Ama 30 yaşına geldi. Sonrasında da güzel olmadı. Hiçbir şey güzel olmadı. Olmadı yani.
Hı hı.
Anneler, babalar, çocuklarımızı tabii ki yönlendireceğiz.
Lütfen, çok rica ediyoruz. Seçenekler sunabilirsiniz.
Ortam sağlayın, seçenekler sunun.
Evet. Görmeyebilir gençler. Şimdi gençler de hocam biraz böyle kendi aralarında her şeyi biz biliyoruz modu var şimdi.
Ya iki tarafta sıkıntılı.
Ha. Evet.
Gençler de sıkıntılı.
Seçenekler sunabilirsiniz. Bak bu da var, bak bu da var, bak bu da var ama karar gencin.
Doğru. Karar gencin, ya o kadar hassas bir konu ki.
Evet.
O kadar da tecrübesizler ki çocuklarda.
Evet.
O çocukları doğru insanlarla buluşturmak lazım.
Evet. Akıllı tercih o yüzden işte çok önemli hocam.
Evet.
Yani bizim burada söylediklerimizi çok önemsediklerini biliyorum. Hem ailelerin hem gençlerin.
Yani bu işin duayeni olan seçim döneminde bakın o testler yapılıyor. Testler yetmeyebiliyor. Çocuğu oturtuyor uzman. Bir anlıyor, dinliyor.
Hı hı.
Biraz önce dedik ya, bu çocuğun hayat tarzı nedir, kişiliği nedir, neye uygundur, neye değildir.
Hı hı.
Ha, o zaman çok hoş bir sonuç çıkıyor ortaya.
Evet. Yani anne babalar seçenek verebilir çocuğa ama kendi hayallerini dikte etmiyor. Mesela şöyle şeyler yaşadık. Geçen yıl ilk 2000'e giren bir tanıdığım var. Eşit ağırlıkta. Yani sanat okumak istiyor.
Evet.
Sonuç itibariyle. Niye işletme okumuyorsun? Niye İngilizce işletmeye gitmiyorsun? Bak iş garantisi var. Yani şimdi tabii ki baba anne bunu kötü niyetle söylemiyor.
Şüphesiz.
Çocuğu rahat etsin, hani ileride daha güzel para kazansın diye söylüyor ama o çocuk oraya gittiği zaman olmuyor sevgili izleyiciler. Olmuyor, tutmuyor. İstemediği bir yere gittiği zaman olmuyor.
Bir dostum, aynı hastanede çalıştık senelerce. Derece, yani Süperstar çocuk. Üniversite sınavında derece yapmış.
Hı hı.
Tıp fakültesi isimler falan vermeyeceğim. TUS'a girmiş, derece yapmış. 6 sene ihtisas yapmış. Ve hastanede uzman doktor, artık 30 küsur yaşında ve uzman hekim. Yola çıkıyor, hayata atılıyor.
Hı hı.
Bir gün gördüm çok mutsuz, durgun. Yaşça ben ondan biraz büyüğüm. Abicim be dedim. Nedir sıkıntın varsa seni biraz dedim huzursuz görüyorum, tatsız görüyorum. Hani aile sıkıntısı mı var, bir derdin mi var? Nedir bu halin senin dedim. Yok abi dedi, çok şükür dedi. Hani ailede falan sıkıntı yok ama dedi. Ya dedi bu meslek bana göre değil sanki dedi. Bu branş bana göre değil dedi.
Hı hı.
Acaba dedi TUS'a bir daha girsem de KBB mi yazsam? Şimdi 6 sene bedel ödemiş bir ihtisas sahibi uzman doktor ama mutlu değil.
Hı hı.
KBB'ye mi geçsem acaba diyor. Neyse aradan bir ay falan geçti. Bu bir türlü toparlanamadı. Yani o kadar mutsuz ki. Düşünün yani boynu bükük dolaşan acıların çocuğu.
Evet.
Allah Allah.
Hayat da ızdırap oluyor o zaman.
Türkiye derece yapan çocuk.
Hı hı.
Hani çok mutlu olacaktık.
Evet.
Hani herkes alkışlayacaktı. Evet muhteşem her şey. Abicim dedim be bir toparlanamadın ya dedim. İşte ne yapacağız seninle falan bir şeyler yapalım konuşalım.
Hı hı.
Abi dedi ya ben anladım dedi. Bu tıp bana göre değil dedi.
Hı hı.
Ben bir daha sınava girsem bir mühendislik mi patlatsam ne yapsam? Evet kardeşim 30 yaşındasın ama ya.
Evet.
Bütün bedelleri ödedin.
Evet. Ama en azından dönüş yolu U da yapabilirsin yani.
Ama yazık değil mi?
Ama yazık günah tabii.
6 sene tıp, 6 sene ihtisas. Ya olacak şey mi şu?
Evet.
Bunları zamanında yapmak lazım. Bunları güzel bir şekilde zamanında güzel değerlendirmek lazım.
Şimdi de zamanı.